Hoş geldin beyim.
Ertuğrul Bey'imiz nerededir?
İçeride sizi bekler.
Beyim, atları ben bağlarım. Sen babanla hasret gideresin.
Eyvallah. Baba. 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 Destur var mıdır beyim?
Bala, Hazal, Yavlak Arslan nicedir benle hasbihal etmez. Hal hatır sormazdı. Bu oyunda dahli varsa vay haline. Yok, tuzağa düştüyse vay cümle Türkmenin haline.
Beyim, Yavlak Arslan tuzak kurup pusu atacak kadar azmış olamaz. Bacısı hatunumdur. Bizdedir.
Uzun yollar, çileli yıllar, zalim düşmanlar belli ki sana rehber olmamış Dündar. Hazal'la ne vakit barış eyledin?
Yazın başlangıcında beyim. Zöhre'nin ettikleri obayı dar edince Hazal öfkesini gömüp gelmiştir obamıza.
Beyim vakit kaybederiz. Destur ver, yola çıkalım. Arayışa geçelim.
İnsanı ölümden eceli korur. Ecel gelmediyse Osman'ım onları dize getirecektir. Telaş etmeyin.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.